İçişleri Bakanlığı Dernekler Dairesi Başkanlığı tarafından desteklenen Niğde Aşıkları projesi kapsamında Niğde ili Bor ilçesi Başpınar Mahallesi'nde bulunan Abdurrahman Paşa Camii'ndeyiz. Dikdörtgen planlı cami Osmanlı döneminde yapılmıştır. Üstü düz dam iken tek pahlı kırma çatı ile kapatılmıştır. Cepheleri badana sıvalı iken sonradan süsleme ile kaplanmıştır. Çatı biriket ile yükseltilmiştir. Son cemaat yeri pimapenler ile kapatılarak içine abdest almak için çeşme ilavesi yapılmıştır. Yapılan onarım ve değişiklikler ile özgün özellikleri tamamen bozulmuştur. Caminin minaresi bin dokuz yüz elli dokuzlu yıllarda yapılarak ilave edilmiştir. Caminin önünde küçük bir avlusu vardır. Avlu duvarı moloz taş örgülü, üstü harpuştalı, ön kısmı demir parmaklıklı avlu duvarı ile çevrilmiştir. Basık kemerli mermer çerçeveli giriş kapısı vardır. Çift kanatlı ahşap kapı sonradan değiştirilmiştir.
Kapının üstünde kitabe yer alır. Mihrap sonraki tamiratlarda yapılmış olup boyalıdır. Dört beton direk üzerine bindirilen cami, haremi üçe bölmektedir. Minberi yeni ahşaptan yapılmıştır. Kuzey giriş kapısının bulunduğu eksende iki direk üzerine bindirilen küçük bir merdiven ile çıkılan mahfil bulunmaktadır. Doğu ve batı duvarlarında üçer adet pencere ile aydınlatılmaktadır. Cami birçok defa tamirat görmüş, hatta bu tamiratlarda genişletilerek yükseltilmiş olduğu düşünülmektedir. Cami içindeki direkler yarıya kadar eski olup üst kısımları yeni yapılmıştır.